Nisa suresinin 163. ayetinde Allah Teala şöyle buyuruyor. Ve kâle Teala Estağfirullah. İnna evhayna ileyke kema evhayna ila Nuhin ve nebiyyine min ba'di ve evhayna ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e vel esbat ve İsa ve Eyyub'e ve Yunus'e ve Harun'e ve Süleyman ve ateyna Davud'e zebura. Allah Teala bu ayet-i kerimede buyuruyor ki biz Nuh'a, Nuh'tan sonraki peygamberlere, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, biliyorsunuz bunlar arka arkaya gelmiş baba oğul peygamberler. Hazreti İbrahim ve onun iki oğlu efendim Hazreti İsmail, Hazreti İshak peygamberlerdir. Ve onun oğlu Yakup. Yakup soyundan gelen peygamberlere, İsa'ya, Eyyub'a, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a vahyettiğimiz gibi sana da vahyettik, Davud'a da Zebur'u verdik buyuruyor Allah Teala Hazretleri. Bu ayetin devamında Nisa suresinin 164. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Ve rusulen kad kasasnahum aleyke min qablu ve rusulen lem naksushum aleyk ve kellemallahu Musa teklima. Bundan sonra sana kıssalarını anlattığımız peygamberlere ve kıssalarını sana anlatmadığımız peygamberlere de vahyettik. Kur'an-ı Kerim'de kaç peygamber geçiyor? İşte 25 peygamber geçiyor. Peki kaç peygamber gönderildi? 124 bin peygamber gönderildi. Bunu nereden öğreniyoruz? Efendimizin hadisinden öğreniyoruz. İşte biz sana anlatmadığımız o peygamberlere de vahyettik. Bu durumu vahyettik, bildirdik. Allah Musa ile de bizzat kelamıyla konuştu buyuruyor Allah Teala Hazretleri. Evet sevgili kardeşlerim, demek ki bu misak çok önemli. Bu taahhüt, bu söz alma işi çok önemli bir husus. Allah Teala bunu muhtelif ayeti kerimelerde dile getiriyor. Bu ayetin devamı olan bir ayet daha var. Nisa suresinin 163. ayetini okuduk, 164. ayeti kerimesini okuduk. Şimdi de 165. ayeti kerimeyi okuyalım. Onun devamı. Estağfirullah. Ve rusulen mübeşşirine ve münzirin li'ellâ yekûne linnâsi alallâhi huccetun ba'der rusul ve kânallâhu azîzen hakîmâ. Biz peygamberleri müjdeleyici ve uyarıcı elçiler olarak gönderdik.
Ki peygamberler geldikten sonra artık insanların Allah'a karşı ilerleyecekleri bir bahaneleri kalmasın. Allah karşı konulmaz bir kudret sahibi ve her şeyi yerli yerince yapandır. Devamında da şöyle buyuruyor Allah Teala: Lakinillahu yeşhedü bima enzele ileyke enzelehu bi ilmih vel melâiketu yeşhedûn ve kefâ billahi şehîdâ. Kafirler şahitlik etmese bile, böyle buyuruyor Allah Teala. Kafirler söylemese, şahitlik etmese bile Allah sana indirdiği Kur'an ile senin peygamberliğine şahitlik ediyor. Çünkü Allah onu bilerek indirmiştir. Melekler de şahitlik ediyor. Zaten şahit olarak Allah yeter. Senin peygamber olduğuna, Kur'an-ı Kerim'i sana indirdiğimize melekler de şahitlik ediyor. Zaten Allah'ın şahitlik etmesi, yani bunları bildirmesi yeter. Başka bir şeye gerek yok. Demek ki sevgili kardeşlerim, bütün bu ayeti kerimelerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geleceği haber veriliyor. Hazreti Ömer'in de bir ağıtı vardır, bir mersiyesi vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde söylemiştir. O da bu hususu dile getiriyor. O mersiyesinde, ağıtında, bu okuduğumuz ayeti kerimelerde geçen hususu Hazreti Ömer dile getiriyor. Müellifimiz diyor ki, Kadı İyaz, Allah ona rahmet eylesin. Ve ruviye an Ömer ibn-i Hattab ennehu kâle fî kelâmin bekâ bihin nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme fekâl. Rivayet edildiğine göre Hazreti Ömer, Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman şöyle ağladı. Peygamber Efendimiz'e şöyle diyerek ağladı. Bi ebi ente ve ümmi ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, anam babam sana feda olsun. Sana canım feda olsun. Lekad belaga min fadiletike indallah en ba'aseke ahiral enbiya ve zekere fi evvelihim fekal ve iz ahazna minen nebiyyine misakahum ve minke ve min Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ibn Meryem ve ahazna minhum misakan galiza.
Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın elçisi. Senin Allah katında değerin çok üstündür. Böyle ağlıyor Hazreti Ömer. Şu ayet de bunu göstermektedir. Biraz önce okuduğumuz ayeti kerimeyi okuyor. Biz vaktiyle peygamberlerden söz almıştık. Senden, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan, Meryem oğlu İsa'dan, onların hepsinden sağlam bir söz almıştık buyuruyor Allah Teala Hazretleri. <clears throat> Allah Teala seni son peygamber olarak gönderdi. Böyle diyor Hazreti Ömer. Ama bu ayette senin adını peygamberlerin en başında zikretti. Ve minke, senden söz aldık diye bahsediyor. Halbuki Peygamber aleyhissalatü vesselam en sonra gelmiş. Ama Peygamber Efendimiz'e değer verdiği için senden söz aldık diye başlıyor. Allah Teala seni son peygamber olarak gönderdi ama bu ayette senin adını peygamberlerin en başında zikretti. Bu durum senin Allah katındaki yüce mertebeni göstermektedir. Hazreti Ömer sözüne şöyle devam ediyor. Bi ebi ente ve ümmi ya Resulallah. Anam babam canım sana feda olsun ya Resulallah. Lekad belaga min fadiletike indehu enne ehlen nari yeveddûne en yekûnû eta'ûke ve hum beyne etbâqiha yuazzebûne yekulûn. Ya leytena eta'nallâhe ve ata'na rasûlâ. Hazreti Ömer ağlamasına devam ederek diyor ki anam babam sana feda olsun ey Allah'ın elçisi. Allah katında senin değerinin yüce olduğunu şu ayeti kerimeden öğreniyoruz. İşte okuduğumuz ayeti kerime. Cehennemlikler cehennemin tabakaları arasında azap görürken şöyle diyecekler, şöyle diyerek ağlayacaklar. Bunu Ahzab suresinin 66. ayeti kerimesinden öğreniyoruz. Efendim. Yazıklar olsun bize. Keşke Allah'a itaat etseydik, keşke peygambere itaat etseydik diyecekler. Cehennem ehli cehennemde yanarken, ateşin o elim azabını görürken, ah diyecekler, keşke Allah'a inansaydık, keşke Peygamber aleyhisselama inansaydık, itaat etseydik diyecekler. Böylece onlar senin yolundan gitmediklerine pişman olacaklar. Hazreti Ömer böyle diyor ve ağlıyor. Evet.
Müellifimiz bu Hazreti Ömer'in bu sözünü de almak istemiş buraya. Ayeti kerimeleri desteklediği için efendim bir sahabi olarak onun böyle ağladığını bize anlatmak için onun sözünü alıyor.